Günaydın, hayırlı sabahlar. Biz yine kalktık. Sabah sabah kahvaltı hazırlıyoruz. <laughs>
Kahvaltı hazırlıyorum.
Kahvaltı hazırlıyoruz. Emeklerimi öldürmem, yedirmem kimseye. <laughs> Evet, sabah sabah kahvaltı hazırlıyoruz. Vallahi sabah sabah mutfağa hiç giresim gelmiyor biliyor musunuz?
Sıcak.
Sıcak bir yandan.
Evet, sıcak arkadaşlar.
Klima çalıştırıyoruz. Klima beni mahvediyor o bir yandan. Şöyle bir sabahta
Diyorum işte. Bedene gidelim taşlar.
önümüze şöyle güzel bir sofra hazırlansa, böyle sabah kalkınca yani birileri gelip dese ki Göknur hadi kalk kahvaltı hazır dese. Bir gün ya, bir gün hayatımda bir gün birileri de bunu desin bana.
Allah gözünü artık ne diyeyim bilmiyorum yani.
<laughs>
Kalkmışım kahvaltı hazırlıyorum. Boş yani, boş.
Çok doldurdum dur. Ay, hiç bugün havamda değilim arkadaşlar.
Yani hangi gün havanız oldunuz ki?
Vallahi sabah sabah böyle hiç kahvaltı hazırlayasım gelmiyor, hiçbir iş yapasım gelmiyor.
Hangi gün havanız? Hangi gün havanız arkadaşlar?
Yataktan kalkıyoruz.
Hangi gün, hangi gün bir söyleyin bana.
Böyle hiç. Hangi gün mü havamda olmadım? Ha? Bu kadar evi çekip çeviren kim ya?
Hep bir şikayet, hep bir şikayet. Bu nedir ya?
Bu kadar evi çekip çeviren kim ya?
Bu nedir ya? Hep bir şikayet, hep bir şikayet.
Ha?
Nereye kadar böyle?
Ay ay. Neyse hanımlar, canlanalım değil mi? Evet, canlanalım.
Ha, bak ne güzel konuşuyor.
<laughs> Canlanalım. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Biz de böyle sabah sabah kalkıyoruz, böyle her yerimiz tutulmuş bir şekilde.
Rutin.
Allah'ım kış gelsin diyorum artık. Vallahi yazı sevmiyorum ben ya. Çünkü yani ev çok sıcak.
Yazı kim sever ya? Bu evin sıcakları kim?
Klima çalıştırıyoruz. Klimada benim bütün kemiklerim tutuluyor. Sabah yataktan kalkacak hal kalmıyor bende. Ne yaparsan et yani böyle. Bu arada biz kahvaltıya ne hazırlıyoruz? Tost yapacağız. Bugün tost yiyelim dedik. Takayım mı fişini?
Tak tak. Tak fişi, bitir işi.
Hı.
Kim o?
<laughs> Ne yapıyorsun arkadaşlar? Şunu koyuyorum.
Ya onu koymasın, ben yapamıyorum en azından ya.
Ali ben yapıyorum, sen niye yapamıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ya olmuyor, olmuyor. Sen onu bana kaldır ya.
Ha?
Kaldır.
Ama bunu temizlemek de zor oluyor ya.
Ya yapacak bir şey yok onlara. Ben rahat edemiyorum onlara.
Of. Bakın hanımlar, size tavsiye. Ya şey yaparken, tost yaparken yağlı kağıt koyun tost makinesinin arasına. Şu şekilde şöyle koyun. Böyle yapın. Şu ızgaraları hiç kirlenmiyor. Tertemiz kalıyor. Bunu kağıda atıyorsunuz. O tertemiz kalıyor. Yıkamaya bile gerek kalmıyor. Ama Ali Bey yapamıyormuş. Öyle. Ben yapıyorum. Nasıl oluyor? Hiç kirlenmiyor, ne güzel. Sonrasında ben yıkıyorum onu ve çok zorlanıyorum yıkarken.
En iyi tost tarifi bendedir.
Aşkım gelmiş. He?
En iyi tost tarifidir.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Kaçıyor vallahi, geri kaçıyor. Annem ayağım ağrıdı, kurban olurum.
Bir cimri mi yapacaksın?
Oy benim kuzum, kurban olurum oy. Bak. Bay bay yapalım mı? Bay bay. Oy öpücük atıyor size. Öpücük atıyor. Oy. Böyle. Bay bay. Numan yerim. Oh. Bu zaten bu var ya, sabah 7'sinde 8'inde kalkıyor. Gece 2'de yatıyor. Sabah 7'de 8'de kalkıyor. Anneye uyku uyutmuyor, uyutmuyor, uyutmuyor. Oh. Balım. Balım benim. Mama yiyecek misin sen? Tost yiyecek misin? Hı? Oğluşum. Oğluşum. Tek tek gelin oğlum. <laughs> Aylin kalkmadı ama daha. Aylin'i kaldırın. Hadi git Aylin ablayı kaldır.
Ben kaldırdım.
Hadi ağlatmadan ha. Duydun mu?
Abi.
Hı. Oh şekerparem. Şekerparem ay parçam. Şimdi ben tepsi hazırlayacağım ama hazırlayacak yer de yok. Nereye hazırlayayım? Ha, şuraya koysam. Alper sen Yakup'u al annem ya. Ben şuraya tepsiyi hazırlayacağım. <laughs> Ne oldu? Bak iş başında. Yakup Paşa iş başında.
Mesaisi başladı.
Lüle lüle.
Rahatladım tahtayı şeyini yaptım bak.
Ha?
Rahatladım de bunu.
Olsun. Bir şey olmaz. Kapıyı kapat oğlum. Her zaman yapıyor. Şu. Bunları bir kaldırayım ortadan. Bunun kapağını ne yapmışım?
Açılmıyor.
Ha?
Açılmıyor ya. Açılmıyor arası.
Ben dedim ne olmuş öyle? Kendi şey görünce. Bunları sen yukarı koyabilecek misin?
Nereye?
Hı. Onu böyle çevirseydin alttaki sığmaya. Neyse sığdı. Yumurta falan yapacak. Daha Aykut krep ister.
Aytu'ya krepli tost yaparız.
Tamam, tarafları yaparız Aytu. Yumurta kavurmayacağız ama. Aylin ne? Aylin ne yiyecek?
Aylin ne yiyecek? Aylin ne yiyecek? Dürüm yer.
Tamam, şimdi şuraya koyayım ben. Yakup Aytu'nun tostunu da yapayım.
Yani bizim evde hamama gitmeye gerek yok.
Aa,
Hamama gitmeye gerek yok hamama.
şu tarafa koy da.
Ya suyun çıktı ya.
Çok güzel var, iyi var.
Ya
Şu büyük bardaklar makineyi çalıştırmış mıydın ben?
denize gidelim denize. İşte halledeyim ben de.
Ama şey deviriverir abi, çok olmalı.
Yakup geldi. Yakup geldi.
Ay ben bunu niye açtım tepsiyi çıkarmadan?
Dur dikkat et.
Dur annem dikkat edin.
Yakup gelsin.
Hadi.
Yakup Bey gel bakalım.
Ya Allah'ım şunu yap. En iyisi ben alıp gidiyorum. Sen yap. Ya tamam Aytu kalk sen bağırtırma. Aytu ben kucağıma alayım, ağlamasın bağırmasın. Ha, hadi gidelim oğlum hadi. Hadi gidelim. Hadi güle güle.
Lelle.
Güle güle.
Yakup lelle.
Hadi gidelim güle güle.
Yakup lelle.
Kahvaltımızı yaptık. Süpürgeyi çıkardık ortaya. Kahvaltıyı yaparken Yakup Paşa bir tane su bardağını halının üzerine elinden mi düşürdü, kendi mi attı pek anlayamadık ama tuzla buz oldu. Hemen kalktım. Bir şöyle bir ortalığı kırılan yeri süpürdüm ama hala sağdan soldan bir iki tane böyle cam parçası buluyoruz. Ben de dedim şu büyük süpürgeyle iyice çekeyim. Bu daha güçlü çekiyor çünkü. İyice bir şöyle bir halının üzerine bir güzel süpüreceğim. Sen kımıldatma onu.
Deniz, deniz, yüzmek, yüzmek. Cuppa, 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 cuppa.
Evi süpürdüm komple. Artık bakın evin her yerinden mutfak eşyaları çıkıyor. Salatalık ne sebze soyacağım. Yakup Paşa'nın maharetleri. Çocuklar şu oyuncakları bir toplayın bakalım. Hadi. Yakup al bunu götür. Hangi çekmeceden aldıysan oraya koy. Hanginden aldın? Hangi çekmeceden aldın? Götür koy hadi oğlum. Hadi götür koy. Bakalım Yakup hangi çekmeceden almış onu? Gel. <laughs> <laughs> Seni yerim ben ya.
Beraber tıkla oraya abi.
Heh, onu mu süreceğiz? Tamam, biz bunu gene de yerine koyalım. Tamam mı?
Küçükken yap onu. Küçükken bende oldu.
Hadi gel. Gel anneciğim. Kahvaltılıkları toplayayım da. Burada bir dökülmüş. Vallahi bugün nedense kahvaltı yapamadım ben. Doğru, böyle iştahsızlık var. Kahvaltı yapamadım. Çay da içemedim. 2 bardak çay içtim. Zaten kahvaltının ortasında Yakup bardak kırınca kalktım. Süpürgeyi çalıştırdım. Bardakları kırılan cam parçalarını temizledim. Toparladım. Böyle kalk otur kalk otur olunca ne kahvaltı yapasım geldi ne çay içesim geldi. O yüzden çayın altını yakacağım. Ben şimdi canım çay istiyor. Ali de kahve yap dedi. Olmazsa ben kendime çay yapayım. Ali'ye de kahve yaparım. Yaparım da ben bunların şeylerini bulamıyorum diyorum. Burada arkada kalmış. Allah'ım sana şükürler olsun. Şunları bir saklama kutusuna koyayım. Şöyle koyayım. Ekmek parçaları kalmış. Bunları da şöyle. Makine de dolu. İnanın var ya. Sıcakta insanın hiçbir iş yapası gelmiyor. Hiçbir iş yapası gelmiyor.
Makineyi boşaltmakla hiç uğraşasım yok. O yüzden zaten fazla yok. Kahvaltı bulaşığı az çıkıyor. Hemen böyle 2 dakikada elimde yıkayıvereceğim. Bugün bizim buranın havası böyle bir acayip. Çok sıcak var. Aşırı derecede nem var. Ama hava böyle kapalı. Güneş yok, esinti yok. Çok sıkıcı bir hava. Bu arada deterjanımız kalmadı. İçine deterjan koyacağız. Deterjanı getireyim hemen. Efendim kızım. Şimdi deterjan kalmamış küçük kutumuzda. Buna deterjan koyacağım da. Geçen söylemiştim Desto ilk defa kullanacağım diye. Birçoğunuz memnun kaldığını söyledi. Yani sadece böyle bir kişi falan da herhalde pek fazla memnun kalmadığını söyleyen ama çoğunluk Desto'dan çok memnun olduğunu söyledi. Bakalım ben de şimdi ilk defa kullanacağım. İnşallah memnun kalırım. Kutu Mintax'ın kutusu <laughs> ama içindeki Desto. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyacağım ama nasıl koyayım? Bismillah. Çok yavaş akıyor da. Alttan da akmaya başladı. Oğlum. Dur anneciğim. Hayır hayır hayır. Dur. Dur bebeğim.
Gerçekten Desto güzel köpürüyormuş ya. Hoşuma gitti. Yani şeyden farkı yok. Piril'den, Mintax'tan farkı yok. Yakup, ne yapıyorsun annem sen? Oyun mu oynuyorsun aşkım? Ha? Ne oyun oynuyorsun bebeğim? Canım. Oo, canım de bakayım. Canım de oğlum. Canım. Annesinin balı. Canım de oğlum. Canım. Yakup neredeymiş? <laughs> Yakup neredeymiş? Neredeymiş? Benimle oyun oynuyor. Burada yanımda duruyor. Yakup neredeymiş? Ha?
Mama.
Mama mama. Baba nerede? Ha? Nerede oğlum baba? Hadi koş babayı çağır. Hadi paşam. Mama mama. Mama mama mı istiyorsun? Su içecek mi sen oğlum? Al. Al su iç hadi. Yakup al. Al su iç bebeğim. Al aşkım.
Artık bir dinlenme molası. Ali'ye kahve yapıyorum. Ben kendime de çay. Biraz önce çayın altını açmıştım da çay kaynadı. Ama o anda daha bulaşık bitmemişti. Geri kapattım altını. Şimdi geri açtım. Balkonda içelim çayımızı, kahvemizi de. Birazcık serinleriz belki. İçerilerde durulacak gibi değil. Ay bakalım öğleden sonra için de planlarımız var. Denize gidelim diyor çocuklar. Hava da böyle güneşli değil. Kapalı yani, öyle güneş, yakıcı bir güneş yok. Bakalım bir öğleden sonra belki çocukları alıp denize gidebiliriz. 1-2 saat bir yüzsünler, eğlensinler. Azıcık serinlerler. Çok sıcak, çocuklar da dayanamıyor. Yani klimayı açıyoruz da klima nereye kadar? Klimayı açtığın zaman da evin içine hapsoluyorsun. Benim çayım kaynamaya başladı ama altını kıstım. Birazcık üstü gidelim de ısınsın. Ay. Hakikaten Desto güzelmiş ya. Memnun kaldım. Çok güzel yıkıyor. Çok güzel köpürüyor. İşte bazen böyle denemek lazım. Bilmediğimiz markaları ya o bilinen bir marka değil, iyi midir kötü müdür falan diyoruz ama denemeden anlaşılmıyor. Hakikaten güzelmiş yani. Memnun kaldım Desto'dan. Benim çay kaynıyor da şunu büyük göze mi alsam? Öyle yapayım.
Bugün ayrı takılıyoruz. Ali kahve içiyor, ben çay içiyorum. Çünkü diyorum ya, kahvaltıda otur kalk otur kalk çaydan hiçbir şey anlamadım. İyisi mi? Bir bardak şöyle içeyim, balkonda da birazcık nefes alırız belki. Kahve de zaten kaynamak üzere. Ay biraz önce bir yorum okudum. Çok canım sıkıldı. Çok sinirlendim açıkçası. Ya insanlar durması gerektiği yeri bilmiyorlar. Konuşması gerektiği yeri bilmiyorlar. Ben anlamıyorum. Yeni bir takipçi gelmiş. Yani çünkü şeyini ilk defa zaten ilk defa yorum yaptığını kendi de söylüyor, belirtiyor. 4 tane çocuk bu yaşta, bu yaşa kadar 4 tane çocuk, ne acelem vardı? Şok geçirdim. 4 tane çocuğu görünce şok geçirdim. Neyine güveniyorsun da 4 çocuk doğuruyorsun? Bilmem ne. Edepsiz edepsiz yorumlar yazmış. Ya sabır Allah'ım dedim. Ya sabır çektim. Sinirlerim bozuldu. Ya size ne arkadaşım? Size ne ben kaç tane çocuk doğurduysam? Yani biraz haddinizi bilin ya. Durmanız gereken yeri bilin. Eleştir, yorum yapabilirsin. Ama yorum yaparken sen benim özelime ne karışıyorsun? Sana ne benim kaç tane çocuk doğurduğumdan? Edepsiz edepsiz yorumlar yazmayın Allah aşkına ya. Haddinizi bilin biraz ya. Ay sinirlerim bozuldu gerçekten de. Yani size ne benim kaç tane doğurduysam doğurduysam bakabilecek gücüm var ki doğurdum. Ben kendimde maddi manevi o gücü buluyorum ki doğurdum. Size ne ya? Biraz edebinizi takının, biraz bu kadar insanların özeline girmeyin, özeline karışmayın bu kadar ya.
Ne oldu?
Deminki yoruma.
Onların çocuğu yoktur kesin de çocuk sevgisi bilmediği için öyle yapıyor.
Ya insanlarda çocuk sevgisi mi yok? Bilmiyorum, anlamıyorum yani.
Çocuk sevgisini tatmak için öyle diyorlar.
Herhalde öyle. Bence de öyledir yani.
Ha, evlenmemiştir belki. Çocuk sevgisi nedir bilmediği için yapıyorum işte.
Ya evlenmiş veya evlenmemiş, çocuğu var veya yok. Kardeşim herkes kaç tane çocuk doğurursa doğurur. Kimseyi ilgilendirmez. Ben kimseye kalkıp niye 5 tane doğurdun, niye 7 tane doğurdun veya niye bir taneyle kaldın diye soruyor muyum? Hayır, kimseyi ilgilendirmez benim kaç tane çocuk doğurduğum. Ben gayet güzel anne olarak, baba olarak, eşim de ben de gayet güzel çocuklarımıza bakıyoruz. Çocuklarımızla ilgileniyoruz. Gerekli terbiyeyi de veriyoruz. Beslenmeleri açısından elimizden geldiği kadar onların yediği her şeyi, sevdikleri her şeyi elimizden geldiği kadar yediriyoruz.
Anne onun kapağını ne yaptın? Getir bakayım.
Gezmeden koymuyoruz. Gezdiriyoruz. Her türlü sorunlarıyla ilgileniyoruz. Kimseyi ilgilendirmez arkadaşım benim kaç tane çocuk doğurduğum.
Ya.
Yani yorum yaparken lütfen edebinizi takının.
Yani.
Ben bunu o kişiye söylüyorum. Diğer takipçilerime asla sözüm yok. Beni seven takipçilerim zaten Allah razı olsun. Çocuklarıma varana kadar maşallah çekip çocuklarımı bile ne kadar çok sevdiklerini belirtiyorlar. Allah razı olsun. Ben de onları çok seviyorum zaten. Her şey sevgi saygı karşılıklıdır. Saygı bekliyorsan saygı göstereceksin önce. Sevgi bekliyorsan önce sen sevgi vereceksin. Lütfen haddinizi bilin hanımefendi. Yorum yapan hanımefendi. Benim kaç tane çocuk doğurdum sizi hiç ilgilendirmiyor. Özele bu kadar girmeyin lütfen diyorum. Ve balkona kaçıyorum. Çayım hazır, kahvemiz de hazır. Biz balkona gidelim, bir çay kahve keyfi yapalım. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Senin ayağın yok ama nasıl?